Evet arkadaşlar, Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar bir Süper Lig maçıyla beraber karşınızdayız. Kızım Eylül'le beraber. Bu akşam Fenerbahçe Bodrumspor maç tepki videosu çekeceğiz. Yani Eylül, sana sorayım, yani nasıl bir maç bekliyorsun? Yani ne olur maç? Yani Mourinho 4-4-2 sisteminde oynuyor. Dzeko ile En-Nesyri'yi aynı anda sahaya sürmüş. Fred oynamıyor bu arada orta sahada. Yani ben anlayamadım neden böyle bir sistemle çıktığını.
İki takım yaklaştırıyor. Oyun alanına geliyorlar.
Yani ilk defa burada deniyor.
Maçın hakemi yardımcıları
Bilmiyorum, antrenmanlarda da hiç duymadık 4-4-2 sistemini şey yaptığını.
Sakat mı acaba?
oyuncuları
Sakat olsa da çift forvet oynatıyor şu an. Bakalım Mourinho tutacak mı bu sistemi?
Cumhuriyet pankartı.
Bakalım.
Ama Fred birkaç maçtır iyi oynamıyordu.
Büyük ihtimalle o yüzden çıkarttı onu ama çift forvete neden döndü ben de hala onu anlamış değilim.
Yani şu an sadece Cenk var şeylerinde de, yedek kulübesinde. Maç ne olur sence bu akşam?
Bence bu akşam maç 3-1 biter ya.
Fener alır mı?
Evet.
Bence ben de şöyle diyorum.
3-1 diyorum.
Fenerbahçe ilk yarı gol bulamazsa, yani ilk yarı derken ilk 15-20 dakika gol bulamazsa bu maç çok sıkıntılara gebe.
Bakalım.
Yani en az bir puan alır buradan ama ilk yarı zaten 5-10 dakikada gol atarsa Fenerbahçe 3-1 4-1, 3-1 4-1 alır diye düşünüyorum.
Devamı da gelir zaten. Bakalım.
Hadi o zaman ilk yarıya geçiyoruz.
Maçın sonunda Kostic gole bakacak.
Haydi bakalım, başarılar Bodrumspor.
İlk düdük geldi. Mücadele başlıyor.
Ha, 4-4-2.
Puşkaş'a doğru. Çiku hemen arkasında bırakmadı rakibini Becao.
4-4-2 sisteminde nasıl orta bomboş baksana.
Kostic.
Orta bomboş.
Yetişti topa Dimitrov. Osayi Samuel karşısında. Gitti rakibinin üzerine. Dimitrov. Sağına doğru aldı.
Topu ayağına sakın kaptırma.
Yerden çıkarttı dışarıya pası.
Vur lan!
Samet vuruyor savunma. İki top Devam edecek Ahmet.
Vur lan bir daha, onu at, onu at, onu at, onu at, onu at be!
Livakovic topu kontrol etti. Oyun alanının dışına çıkmıştı izin vermedi.
Ulan sağ taraftan bomboş atsana ona be!
Livakovic hemen uzun bir top attı. Saint-Maximin koşuyor. Savunma hata yapmadı. Bodrum Futbol Kulübü'nde Ali Aytemur. Miravic'in ayağından açılmıştı top.
Şuraya bak, orta saha bomboş Fener'in.
Şimdi Ajeti. Dimitrov kontrol ediyor.
At lan adama bomba.
Dimitrov. Destek Ahmet'ten. Ceza sahasında var.
Aa lan! Vallahi şu yayın etrafı bomboş ha.
Uzak noktada Seferi de geldi.
Yayın etrafı bomboş Fener'de.
Becao'ya çarpan top oyun alanının dışında.
İşte bak Fred Fred olsa oralarda karşılayacak.
Topsuz koşularla En-Nesyri kontrol etme çabasında En-Nesyri sekti top. Cenk uzaklaştırdı, rakibe pas oldu mu? Kostic sol kanatta aldı.
De böyle ortalarla bulacaklar golü işte.
Kostic onun ortası arka direğe Cenk.
Ya orta başka bir sistemi yok Fenerbahçe'nin.
Korner.
Ya böyle ortalarla gol bulacaklar. Zaten iki tane çift forvet oynatmasının en büyük şeyi de o.
10. dakikanın ilk saniyeleri maçtaki ilk köşe vuruşunu Fenerbahçe sürdürüyor Fenerbahçe. Saint-Maximin pasını verdi.
Çok be, yapmayacağım onu, yapmayacağım onu.
İsmail kontrol etti. İsmail çevirdi.
Oğlum yapmayacağım be.
Dzeko, Diogo Sousa.
Orada bak, orada yapmayacaksın onu işte.
Korner.
Adam bomboş orada bak, görüyor musun?
Seferi kazandı.
Hadi be!
Etkili geliyor Bodrum Futbol Kulübü. Seferi ceza sahasında. Seferi vurdu dışarıya gitti.
Hadi be!
13. dakika.
Hadi be!
Kostic'in kaptırdığı topun devamında etkili.
Geliyor Bodrum Futbol Kulübü.
Gelemediler ki, hiç kimse gelmedi.
Doğru baktı İrfan Can'ın ortası, Diogo Sousa sektirdi, kafa vuruşu, gol! En-Nesyri yine kafayla attı.
Geri zekalı. Geri zekalı kaleci.
Fenerbahçe kariyeri 3 gol, 3'ü de kafayla geldi.
Gitti de adama yumrukladı.
En-Nesyri.
Hey Allah'ım yarabbim ha, baksana kaleciye.
15. dakika Fenerbahçe Springfield
Adamı yumrukladı.
Pozisyon yokken gol buldular ya.
Futbol Kulübü karşısında 1-0 öne geçiyor. Çok hızlı.
Oh be, ne çalım attı be.
Saint-Maximin baktı içeriye. Ortayı da yaptı Dzeko. Herkesi açtı Diogo Sousa. İrfan Can harika vurdu Diogo Sousa.
Kaleciye bak, nasıl çalımlıyor bu kaleci be.
Atak devam ediyor, En-Nesyri dışarıya.
Ama bu kaleci nasıl tokatlıyor abi, tokatlasana şunu yukarı.
19. dakika biterken ikinci gole çok ama çok yaklaşıyor Fenerbahçe.
Bu da mı acaba Fener'in oyuncusuydu?
İrfan Can Kahveci'nin volesi.
Baksana abi, nereye tokatlıyorsun sen bu topları?
Havada asılı kaldı. Harika vurdu ama Diogo Sousa. Ali Temur.
Abi lambur lumbur oynamayın be. O gerizekalılar be.
Cenk Muska koştu.
Allah'ım ya. Ulan bunlar nasıl lambur lumbur oynuyorlar abi?
Tarafından başaramadı Cenk Muska.
Topun artık şu topu ayağınızda.
Kanatta hareketlendi şimdi Seferi. Ceza sahasına girme çabasında.
Bekle bekle gel.
Kostić kapattı önünü. Pas geriye. Ahmet Aslan. Puşkaş. Topu ayağında tutmayı başaramadı Puşkaş. Yakın savunmanın ardından top kaybı. Şimdi İrfan Can. Hareketlenen En-Nesyri'yi düşürdü. Diogo Sousa kalesini terk ediyor. Taca attı Diogo Sousa.
Ulan kaleci çok tehlikeli işler yapıyor bu kaleci be.
Bak.
Yeni bir atak başlangıcı oldu Fenerbahçe için.
Ay Allah'ım abi, bu da gol olacak bak şimdi.
Saint-Maximin sokuluyor.
Bak şimdi bak bak.
Saint-Maximin pas. Dzeko dışarıya vurdu Dzeko.
Ha! Ah!
<laughs>
Önce İsmail, ardından Edin Dzeko.
Ah!
Saint-Maximin'in paslarında istediği gibi
Ah!
Bağladı taşları.
vuramadı bu ikili. Samuel bırakmadı, girdi araya Osayi Samuel. Yerde kaldı Osayi Samuel.
Yok bir şey orada.
Kart bekliyor Fenerbahçeli oyuncular ve maçtaki ikinci sarı kart.
Senin ona sarı kart yapman lazım. Ayağını neden adamın kafasına kadar kaldırdın ki?
30. dakikada Bodrum Futbol sağ kanatta Osayi Samuel'in koşusunu gördü. Osayi Samuel, Diogo Sousa kalesini terk etti Diogo Sousa.
Sektirdi o. Oo.
Osayi Samuel yerde, top oyun alanının dışında. İki oyuncu da sakatlık yaşıyor.
Ne oldu orada be?
Mehmet Türkmen sağlık ekibini oyun alanına
Kafasına çok kötü girdi.
Penaltı mı?
davet etti.
Kafasına çok kötü.
Sokma işte ceza sahasına be.
Osayi Samuel gitti rakibinin üzerine. Çekti sağına, Osayi Samuel vurdu Diogo Sousa.
Ya sokma işte ceza sahasının içine sokana kadar dalacaksın ona ya. Allah Allah.
38. Bodrum Futbol Kulübü.
Eyvah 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 eyvah.
Oğuzhan Muhammed taşıdı.
Eyvah.
Dribling halinde ceza sahasında Kostic.
Geri zekalı.
Ters kademe. Çok iyi korudu.
Geri zekalı.
Rakibinin pozisyonunu bozdu Filip Kostic.
Bu futbolcuların hepsi manyak be, Bodrum sporların.
Alkışlarla İsabeti buldu İrfan Can.
Bak şimdi adamlar nasıl çıkıyor bir kere bak.
Üçüncü bölgede Saint-Maximin var.
Offside.
Kendini boş alana doğru attı.
Offside o.
Saint-Maximin topla buluştu.
O eminim offside.
Saint-Maximin gidemiyor Ahmet.
Offside o.
Zamanında kayarak gel. Samet yerde kaldı Samet.
At lan!
Oha.
Allah seni be!
Gol var.
Faul kararı.
Ulan atsa bomboş karşı karşıya kalacak be!
Saint-Maximin ceza sahası içinde iki rakibini sıyrılma çabası bu kez başarılı olamadı.
Ya çıkın! 5 kişi duruyorsunuz ceza sahası içinde be! Lan çıkın artık be!
Lan böyle futbol kültürü mü olur? 5 kişi de ceza sahasının içinde duruyor top onlardayken.
Amrabat. İsmail ayağının altından kaçırdı topu Samet.
Bak şimdi ya.
Hayır, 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 hayır.
Musa Muhammed. Puşkaş.
Şuraya bak, bir kişi sadece burada var ha bak.
Bu kontrol
Bekleştiler.
Lan çıkın çıkın.
En-Nesyri. Çizgiye doğru biraz daha uzaklaştı.
Bunlar sadece bekliyorlar gol yemeyelim diye ya.
İrfan şimdi attı pası İrfan Can Kahveci hata destek Osayi Samuel'den. İrfan Can aradan oynadı. Osayi Samuel baktı kaleye dışarıya. Osayi Samuel.
Onu da beceremiyorlar ki. Sadece gol yemeyelim diye uğraşıyorlar, onu da beceremiyorlar.
Akıl dolu bir pas İrfan Can Kahveci'den. Osayi Samuel uzak direği düşündü ama topu dışarıya gönderiyor. Yeniden izliyoruz.
Boşluk.
Ya zaten siz bu gol yiyeceğiniz bu Fener'den.
Top dışarıya gitti.
Çıkın ileri azıcık be.
Kostić arkasında. Seferi ayakta kaldı. Seferi pası isabetli değil, Fenerbahçe atağına dönüşü pozisyon. İrfan Can Kahveci. İrfan Can.
Gitti adam attı topu.
Sen Maximen'e.
Son dakika.
Gitti adam attı topu.
Sen Maximen. Ahmet karşısında. Sen Maximen çekti soluna. Pası Filip Kostić. Ceza sahasında 4 oyuncu var. Orta geldi. Diogo Sousa.
Gitti adam attı topu, görüyor musun? Kontra. Ya atağa çıkarken gitti adam attı.
Futbol severler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Fener 1-0 önde.
Fenerbahçe
Fener'in pozisyonları vardı. İlk 10 dakika Bodrumspor güzel oynadı.
En-Nesyri'nin 1-0
Yani iki top yapamıyor Bodrumspor. Yani iki top yapamıyor. 2-3 top yapsa birkaç tane böyle hani tehlikeli olmayan bir atak yaptılar ama Fener de kaçırıyor.
takım arkadaşlarına son
Fener'in de son vuruşları iyi değil.
Diogo Sousa harika golü.
Yani pas tercihleri iyi değil. Bilmiyorum, ikinci yarı her şey olabilir.
Belki En-Nesyri'nin attığı golde büyük bir hatası var Diogo Sousa'nın ama
Eylül.
Valla Fener'i ilk yarı, ilk 15 dakika falan hiç beğenmedim ama orta sahası olmamasına rağmen güzel geliyor adamlar.
takımının ikinci golünü yemesini engelli Diogo Sousa.
Bodrumsporlar da çok kötü oynadı ilk 15 dakikadan sonra.
İki takım yavaş yavaş
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Topu kaptırıyorlar, geri gitmiyorlar topu kaptırdıkları zaman.
soyunma
Yani bu böyle Fenerbahçe'yi hemen şey yapmaz yani.
Hemen pes ediyorlar.
İstanbul'a bırakıyor.
Vallahi bilmiyorum, Bodrumspor'la azıcık çıkmıyorlar, ileri de çıkmıyorlar. İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla karşınızdayız.
Öte yandan Spor Bodrum Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig maçının ilk yarısında şu ana kadarki en az isabetli pası yapan takım oldu.
İkinci yarıda değişikliklerimiz var. Bodrumspor'dan değişiklikler yapılıyor. Taylan
En son
Taylan giriyor, evet.
Antalyalı'yla kim giriyordu adını unuttum.
2024'te Konyaspor Trabzonspor'a karşı 53 pasla kalmıştı.
Freddy.
Freddy giriyor.
Freddy.
Bugün ilk yarıda 61
Evet.
Onu hiç bilmiyorum.
pas yapabildi Spor Bodrum Futbol
Orta saha zaten iki pas yapamıyorlardı.
Evet.
Kulübü değerli izleyenler.
İnşallah soktuğu değişikliklerle güzel paslaşarak güzel goller bulur.
Oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor.
Yani iki topta Fenerbahçe kendi yarı sahasına şey alıyor aslında.
Freddy ve Taylan Antalyalı ikinci yarıda sahadalar.
Yani iki topta geçiş yapıyor ama yapamadılar,
Ahmet Aslan ve Samet Yalçın
Top
beceremediler.
oyundan çıkan ikili
döndüremiyorlar.
Aynen.
Sıkıntısı o.
orta sahada. Sarı kartı da vardı
Bakalım ikinci yarı neler getirecek.
Hadi
Samet Yalçın.
Hadi ikinci yarıya geçiyoruz o zaman.
bakalım geçelim.
Yerinden de onayı aldı.
Taylan
İşaretini verdi.
Evet, haydi bakalım.
Taylan.
İkinci 45 dakika başlıyor.
İkinci yarıda başarılar Bodrumspor.
İsmail baskı Freddy.
Aferin, basın be ya. Be Fred'e baksana, kızıyor kimse basmıyor diye ya.
Da o baskıyı yaparken takım arkadaşlarından da yardım bekledi az önce Freddy.
Doğru adam haklı.
Ya bu nasıl?
Taylan döndü.
Aferin be, böyle çıkın işte.
Musa Muhammed yükseltti sağ kanada doğru.
Aferin. Bakuşka mı bu?
Kostić rakibini karşıladı bu pozisyonda Seferi.
Hayır.
Altı oyuncuyla geldi Bodrum Futbol Kulübü. Seferi bıraktı
Çek çek çek.
Çek ulan.
Taylan'a. Kontrol Taylan.
Ya kapandı önü.
Yeniden Seferi'ye. Çekti soluna. Kaleyi gördü. Seferi vurdu Amrabat.
Aferin be, ilk defa iyi geldiler be. Faul var orada.
Şutu karşısında Muhammed.
Bak.
Pres yapamıyorlar ya.
Aferin, böyle 2-3 topla çıkın işte be.
Taylan.
Çıkın 2-3 topla böyle be.
Solunda Amrabat. Taylan yakın oynamakta çok zorlanmıştı Bodrum Futbol Kulübü ama ikinci yarıda özellikle Freddy İkinci yarının başında o açığı biraz daha kapatmaya
Çok tehlikeli paslar atıyorsunuz. Şimdi
Gitti nereye attı topu?
çalışıyor. Amrabat pasını attı Dzeko ceza sahasında.
al işte.
Dzeko gol! Edin Dzeko! Topu ağlara gönderiyor Dzeko.
Gitti nereye attı topu? Baksana kaleciye.
55. dakika.
Kaleci sayesinde
Ya ben
Amrabat kazandı.
vallahi billahi maçı verdiler ha.
anlamıyorum.
Amrabat asist yaptı.
Vallahi billahi. Ya bu kaleci
Dzeko golü attı.
Fenerlerin bu kalecilerden şeyi ne ya?
hiç maç oynamıyor, top oynamıyor. 2-0 yeniyor.
Süratli geldi atağa doğru ceza sahasında Cem Özkan.
Bomboş.
Seferi'nin pası.
Allah belanı vermesin senin be. Atacağın topun içine edeyim be.
Cem Özkan'ın çok uzağına.
Atacağın topun içine edeyim be. Ulan bunlar nasıl futbolcu be?
Tadiç giriyor baba oyuna Fenerbahçe'den.
Girer, Tadiç girer. Cenk girer.
Becao.
Szymański giriyor, bir de Cenk giriyor.
Dzeko tek top. Saint-Maximin merkeze aldı topu, sevdiği toplar bunlar. Saint-Maximin dribling halinde. Saint-Maximin gidiyor. Attı çalımı. Saint-Maximin dışarıya vurdu.
<laughs> Baba inanamıyorum.
Önemli bir fırsat. Saint-Maximin değerlendiremedi.
Tadiç'e baksana, hep top kaybı yapıyorlar.
Pasını veremedi. Dušan Tadic, şimdi Gökdeniz bir hücum çalımı denedi. Gökdeniz Djiku ile
Faul var.
Güzel
Düş yere be, düş yere.
yan yana. Gökdeniz taşıdı topu dribling halinde. Gökdeniz devamını getiremiyor Gökdeniz Becao.
Abi düşsene yere.
Oğuz Aydın.
Ha, yere niye düşmüyor ki? Yere düşse sarı kart görecek.
Savunmasına döndü Kostic.
Yere düşeni normalde de sarı karttı o. Hakem durdurması lazım. Daha yere düşmesine gereken bir şey yoktu.
İki fırsat geldi az önce Szymański'nin ayağına. İlk şutunda Osayi Samuel. Yanında Edin Dzeko var. Yine 5 oyuncuyla birlikte geldi Fenerbahçe. Osayi Samuel taşıdı topu. Osayi Samuel pas. Tadic. Ali Aytemur'a çarptı, korner. Dayı yaptı kale sahasına, kafa ve Kao'dan dışarıya. Son bir müdahale var.
Faul var, faul.
Ters kanada Osman Hacı.
Kimse gitmedi ona, baksana.
Karşısında Osayi Samuel var.
Baksana. Gitti ona ver topu.
Yine hızını kullanmak istedi. Osayi Samuel girdi araya, top oyun alanında kaldı. Gökdeniz yardımda.
Gitti adama ver topu.
Taç.
Kanser eder adamı. Vallahi kanser eder. Başladık kuşlar ötmeye. Çık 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 çık.
Gökdeniz bıraktı. Top kaybı. Mert Hakan kazandı şimdi. Mert Hakan yanında Tadic var. Onunla oynadı. Dušan Tadic. İki kişiyle kapattı etrafını Bodrum Futbol Kulübü ve topu kazandı, karşı atak şansı.
Tadiç hiç oynayamıyor ha.
Taylan. İyi bir pas olmadı şimdi, Gökdeniz aldı önüne. Gökdeniz çalım denedi ama gidemedi Gökdeniz.
Allah seni kahretmesin be.
İki pas opsiyonu vardı.
Sağ tarafta adam bomboş be.
Kendi gitmek istedi.
Allah gerçekten
Top kaybı yapıyor Gökdeniz.
Aa, vallahi sağ tarafta adam bomboş. Siz var ya.
bencil oynuyorlar ya.
Oğuz Aydın.
Vallahi çok bencil oynuyorlar.
Szymański.
Bitti maç.
Yani şimdi herkes Fenerbahçe'yi yerden göğe sığdıramayacak. <laughs> Ama yani şu Bodrumspor karşısında en az bir 7-8-0 bitmesi lazımdı. Tebrik ederiz. Yendi sonuçta 2-0. Eylül.
Yani diyecek bir şeyim yok. Bir tek şey diyebilirim. Bodrumsporlar madem o kadar iyi futbolcuların var, neden ikinci yarı soktun onları?
Çok kötüydü. Evet, ikinci yarı mesela o sonradan girenler çok güzel oynadı mesela. Ben beğendim onları.
Evet. Ben de beğendim. Ama yapacak bir şey yok.
Bir de şurayı takıldım. Spiker diyor ki akıcı oyunda çok güzel goller attı dedi şey için, Fenerbahçe için. İki tane gol attı. İkisi de kalecinin hatası yüzünden geldi goller. Yani bu spikerler de biraz daha böyle yani objektif olursa,
Cafcaflıyor.
yani o kadar şey maç şey yapıyorlar ki, yönetiyorlar ki spikerlerde.
Taraf tutuyorlar genelde.
Yani arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Abonelerimiz de yavaş yavaş çoğalıyor. Sizleri seviyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.